Eşitsizlikle ilgili sekizinci sınıf bir sorumuz var. Aşağıdaki tabloda bir oteldeki boş oda sayısı A olduğunda belirlenen oda ücretleri verilmiş. Tablomuz arkadaşlar gösterildiği gibi, onu birazdan detaylandıracağız. İstediğine bakalım. Bizden istediği arkadaşlar şu. Boş oda sayısı yüz elli iken peş peşe yirmi beş bilet alırsak bilet ücretimiz en az ne kadar olur diyor. Arkadaşlar tablodan şimdi faydalanabiliriz. Bir kere bizim yüz elli tane boş odamız varsa şu gördüğünüz yukarıdan aşağıya doğru üçüncü satırı dikkate almamız lazım. Önce yüz kırk ile arkadaşlar oda diyorum. yüz elli tane alacağımıza göre arkadaşlar yüz ellinci odamız burada olması lazım. Dolayısıyla bu gördüğünüz satırdan kaç tane oda alabilirsiniz? yüz kırk birden yüz elliye kadar gideceğiniz için on tane oda alabilirsiniz. Peki bu alacağımız odaların fiyatı ne kadardır? dört yüz T L'dir. Buradan on tane odamızı aldık. Şimdi arkadaşlar diğer satıra geçiyorum. Şuraya. yüz yirmi ile yine oda yazıyorum. Ee, kaç arasındayız? yüz kırk arasındayız ama yüz kırk olabiliriz. Fakat bizim arkadaşlar, e, bu aralıkta yirmi tane odamız var. İhtiyacımız olan on beş tane. Ben buradan on beş tane oda alabilirim. Peki tanesini kaç liradan satıyoruz? E, tanesini beş yüz T L'den satıyoruz. Şu anda benim oda sayım, e, yirmi beşe tamamlandı. Biri dört yüz, biri beş yüz ise ucuz olan odamız kaç liradır arkadaşlar? Tabii ki de dört yüz T L'dir. Yani burada tabloyu doğru okumanız, e, yeterli arkadaşlar. Çok zor bir soru değil.